Erken yaşam. John DeLorean 1925 yılında Detroit, Michigan'da Ford Motor Company'de değirmen ustası olarak çalışan Roman göçmeni babası Zachary DeLorean ile General Electric'te çalışan Macar göçmeni annesi Catherine Pribak DeLorean'ın 4 oğlunun en büyüğü olarak dünyaya geldi. DeLorean zorlu bir işçi sınıfı mahallesinde büyümüştü. Büyük buhran dönemine rastlayan çocukluğu John DeLorean için oldukça zor dönemlerdi. John'un babasının okuma yazmasının olmayışı, düşük eğitimi kariyerinde her zaman ona engel olmuştu. İş hayatındaki stresini sürekli evine taşıyan Zachary, alkolizm ve şiddete olan eğiliminin zirveye çıkması nedeniyle eşinden boşanmıştı. Çocukluğunu şekillendiren babasının tutarsız davranışları John'da derin izler bırakmıştı. Babasının izinden hiçbir zaman gitmeyecekti ve asla onun gibi olmayacaktı. John DeLorean'ın okul hayatı. Detroit'te yatılı okullarda başlayan eğitim hayatı sadece başarılı öğrencileri kabul eden teknik bir lise olan Cass Teknik Lisesi'nin mekanik bölümüyle devam edecekti. Akademik sicili ve yetenekleri ona Michigan Park'taki Lawrence Teknolojik Endüstrisi'nde önemli bir burs kazandırdı. Küçük kolej, otomobil endüstrisinin en iyi mühendislerinden bazılarının mezun olduğu bir okuldu. 1938 yılında patlak veren ve 1941 yılında Amerika'yı etkisi altına alan İkinci Dünya Savaşı sonucunda eğitim hayatı kesintiye uğrayıp alelacele askere alınacaktı. Tam 3 yıl boyunca Amerikan ordusunda görev aldı. 1946 yılında onurlu bir terhis alarak Detroit'e geri döndüğünde annesini ve kardeşini ekonomik sıkıntı içerisinde bulacaktı. Hayat şekilleniyor. John ailesinin maddi durumunu iyileştirmek için 1,5 yıl boyunca halk eğitim merkezlerinde teknik ressam olarak çalışmıştı. Ardından yarım kalan okulunu bitirmek için Lawrence Teknoloji Endüstrisi'ne geri dönmüştü. Hem okulda devam ediyor hem de Chrysler otomobillerinin kaporta işlerini yapan bir tamircide yarı zamanlı olarak çalışıyordu. Tarihler 1948 yılını gösterdiğinde endüstri mühendisliği alanında lisans derecesiyle mezun olacaktı. John ilk yıllarında mühendislik alanında ilerlemenin yerine bir sigorta acentesinde poliçe satarak işe başlamıştı. Mühendis kökenli olduğu için satışlarında analitik bir sistem geliştirmişti. 10 ay içerisinde 850 bin dolar değerinde hayat poliçesi satmayı başararak hem ailesine destek olmuş hem de okumaya devam etmek için yeterli parayı kazanmıştı. Ailesini geçindirmek ve eğitimini ilerletmek için yaptığı işler her ne kadar John'u bir adım öne taşısa da hepsi ona sıkıcı gelmişti. John ileride ne yapacağını tam olarak bulamamıştı. Kafası çok karışıktı. Hiç tecrübe etmediği bir alanı deneyimlemek isteyen John DeLorean bu sefer Detroit Hukuk Fakültesi'nde şansını deneyecekti. Ancak kısa zaman sonunda bu mesleğin de ona göre olmadığını anladığında mezun olmadan okulu bırakacaktı.
Yarı zamanlı olarak Chrysler mühendislik garajında beraber çalıştığı bir ustabaşı, Chrysler'da çalışmak için başvurmasını tavsiye etmişti. Chrysler o zamanlar otomobil endüstrisinde gerçek bir deneyim kazandıran Chrysler Mühendislik Enstitüsü adında lisansüstü bir eğitim tesisi işletiyordu. John DeLorean 1952 yılında Chrysler Enstitüsü'nden otomobil mühendisliği alanında yüksek lisans derecesiyle mezun olacak ve okulun en parlak öğrencilerinden birisi olduğu için kısa zamanda fark edilen John DeLorean, Chrysler'ın mühendislik ekibine katılmaya hak kazanacaktı. John DeLorean'ın kariyerindeki bu gelişme hayatını şekillendiren ilk hamlelerden sadece biriydi. Kariyer basamakları. DeLorean, Chrysler mühendislik ekibi içerisinde bir yıldan kısa bir zamanda kendini göstermeyi başarmıştı. 1953 yılında Packard Motor Başkan Yardımcısı mühendis Forrest McFarland'ın radarına giren DeLorean, 14.000 dolarlık müthiş bir maaş teklifiyle kariyer basamaklarını hızlıca çıkmak üzereydi. Packard Motor Company'deki ilk işi otomatik şanzımanda yaptığı olağanüstü iyileştirmelerle yeni işverenin dikkatini hızlıca kazanacaktı. John DeLorean, Packard Motor Company'ye katıldığında Packard Motor Company, değişen savaş sonrası otomobil pazarına tam adapte olamayan, mali zorluklar yaşayan bir şirketti. Ford, General Motors ve Chrysler gibi Amerikan devleri savaş sonrasının yeni dönemine çok hızlı adapte olup orta sınıfa hitap eden uygun fiyatlı ürünlerle piyasayı domine ederken Packard, savaş öncesi üst düzey kesime hitap eden klasik çizgisinden henüz sıyrılamamıştı. John DeLorean, rekabetçi araçların üretilmesi ve tasarlanması konusundaki uğraşları onu 4 yıl sonra McFarland'ın boşalan koltuğuna oturmasını sağlayacaktı. Packard Motor Company her ne kadar karlı bir işletmeye dönüşse de ne bir Ford ne de General Motors'tu. Piyasayı domine eden iki büyük Amerikan şirketi diğer otomobil şirketlerinin tabiri caizse canına okuyordu. John'un hayali ise Amerika'nın en büyükleriyle çalışmak, ortaya çıkartacağı otomobillerle adından söz ettirmekti. Bu hayal 1956 yılında John'un Packard'daki başarılarını uzaktan izleyen ve John DeLorean'ın büyük hayranlık duyduğu General Motors Mühendislik Başkan Yardımcısı Oliver Kelly'den bir telefonla gerçeğe dönüşecekti. Pontiac'ta bir dev doğuyor. 1956 yılında Amerika'da çalışmak istediği en iyi yerde olduğuna inanan John DeLorean, Oliver Kelly'nin teklifini büyük bir gururla karşılamıştı. 16.000 dolar maaş karşılığında GM'in Pontiac bölümünde baş mühendis yardımcısı olarak çalışmaya başlayacaktı. O zamanlardaki Pontiac'ın başkanlık görevini üstlenen 42 yaşındaki MIT mezunu Semin Koenigsen'di ve GM'deki herhangi bir bölümde başkanlık yapan en genç başkan olarak oldukça ünlüydü. DeLorean ve Koenigsegg kafa yapısı birbirine çok yakın oldukları için kısa zamanda büyük işler ortaya çıkartacaklar ve müthiş ikili şirket için düzinelerce patentli yenilik üretecekti.
Bunlardan bazıları gizli ön cam sileceği ve ön cama gömülü radyo anteniydi. İlerlemelerine devam eden DeLorean, 1961 yılında Pontiac'ın baş mühendisliğine terfi edecekti. 1963 yılında Amerikan Muscle Car'ların atası olarak kabul edilen bir efsane olan Pontiac GTO, John DeLorean, Bill Collins ve Russ G imzasını taşıyordu. DeLorean, Ferrari 250 GTO'ya atıfta bulunmak için Pontiac GTO ismini tercih etmişti. Pontiac GTO'nun başarısı Pontiac markasını ABD'de yıllık satışlarda 3. sıraya ulaştırmıştı. DeLorean, Pontiac'ı otomobil severler için bir büyükanne markasından güçlü bir otomobil ikonuna dönüştürmüştü. Araba ve popülaritesi sonraki yıllarda artmaya devam edecekti. John'un Pontiac'taki hızlı ilerleyişi, üstün başarıları, mühendislik zekası ve pazarlama becerileri GM'deki tüm kapıları ona bir bir açmaya başlamıştı. Tarihler 1965 yılına gelindiğinde 40 yaşından gün alan John DeLorean, General Motors'ta en genç bölüm başkanı olma rekorunu Pontiac Motor Company'nin başkan koltuğuna oturarak kıracaktı. General Motors'un kibirli yöneticileri. Yeni görevine başlayan John'un ilk icraatı Ford Mustang ile başlatılan Pony Car akımına Pontiac Banshee ile cevap vermek istemesi olmuştu. Ancak General Motors'un yöneticileri GM'in satışlarının amiral gemisi olacağını düşündükleri performans arabaları Corvette'in önüne geçmelerini istemedikleri için John'un fikrini reddetmişlerdi. Göreve geldiği ilk günde GM'in bölüm başkanları arasındaki aşırı miktardaki çatışmanın rahatsız edici yönünü tüm çıplaklığıyla fark edecekti. Pontiac modellerini tanıtmak için kullanılan Kaplan kampanyası iç direnişle karşılaşmıştı. Pontiac GTO'nun motor performansını arttırmanın bir yöntemi olan birden fazla karbüratörün kullanımı GM tarafından yasaklanmıştı. Diğer bölüm yöneticilerinin kendisini engelleyen hareketlerine kulak asmayan John DeLorean kendi Camaro'sunu üreterek işe başlayacaktı. Bu 1967 yılında üretim bandından indirilen Amerikan Muscle Car hareketinin devam niteliğindeki ve 10 yıldan kısa süre içerisinde bir klasiğe dönüşecek olan Pontiac Firebird olacaktı. Pontiac Firebird, Ford Mustang'in pazarı domine etmesini engellemek için üretilen 3.8 litrelik 215 beygirlik V8 bir motorla güçlendirilmiş iki kişilik spor bir modeldi. Pontiac'a bir efsane geliyor. Firebird'ün satışları oldukça başarılı bir şekilde ilerlerken John DeLorean'ın aklına Ford Thunderbird, Buick Riviera, Lincoln Continental Mark III ve Oldsmobile Toronado gibi piyasadaki diğer kişisel lüks otomobillere göre daha sportif, yüksek performanslı ve daha düşük fiyatlı bir alternatif sunmak gelmişti.
Bunu gerçekleştirebilmek için 1969 yılında üretim bandından indirilen araç, keskin gövde çizgilerine sahip, iç kısımda etrafı saran kokpit tarzı gösterge paneli bulunan Pontiac Grand Prix olmuştu. Bir yıl içerisinde 112 bin adetin üzerine satılan Pontiac Grand Prix'ler daha önceki satış rakamlarının oldukça üzerindeydi. Playboy John DeLorean. General Motors'un Pontiac dışındaki şirketlerinin satışlarında ve karlılıklarında düşüşler yaşanırken John DeLorean başkanlığındaki Pontiac büyüyor, giderek daha karlı bir markaya dönüşüyor ve John DeLorean GM'de parlayan bir yıldız haline geliyordu. Pontiac'ın başına geçmesinden tam 4 yıl sonra 15 Şubat 1969 yılında GM'in amiral markası olan Chevrolet'in başkanlığına getirilecekti. Chevrolet de yakaladığı pozisyonla gelen özgürlüğün ve şöhretin tadını çıkartmaya başlamıştı. Dünya çapında yapılan organizasyonlara katılıyor, şov dünyasından Sammy Davis, John Carson, MGM stüdyolarının başkanı James Tiarby, Chris Craft'ın başkanı Herb Siegel gibi yüksek profilli ünlülerle boy göstermeye başlamıştı. Farklı tarzı, simsiyah saçları, genellikle şirketin neredeyse tüm kıyafet kurallarını ihlal eden giyim tarzı onu yumuşak bir korporatizm denizinde karizmatik bir figür haline getirmişti. John DeLorean keskin giyim tarzı ve kurumsal asi imajıyla tüm Amerika'nın tanıdığı bir playboy'a dönüşmüştü. General Motors'tan perşembe günleri süper jetiyle işten çıkıyor, pazartesi akşamına kadar parti yapıyor ve pazartesi sabahı işe dönüp Detroit'te bir toplantıda boy gösteriyordu. İnsanları etkileme yeteneğine sahip büyüleyici bir multimilyonere dönüşen John, meteorik yükseliş sırasında partilerde caz saksafon çalan karizmatik bir figür haline gelmişti. Kendi yüksek profilli görünümlerini dergi kapaklarında yaptırıyor, prestijini sürekli arttırıyordu. İleride üçüncü eşi olacak dünyanın en güzel modellerinden birisi olan Christina Ferrari ile beraberdi. General Motors'un bölüm yöneticilerinin donuk, sıkıcı ve muhafazakar olduğu dönemde John DeLorean üst düzey otomobil endüstrisi yöneticisi profilinin tam olarak zıttını temsil ediyordu. John'un bu asi görünümden rahatsız olan GM'deki yıllanmış, koltuk sevdalısı moruklar içten içe John'a gıcık olsalar da John'un satış rakamlarının üst düzey oluşu ve şirkete tonlarca para kazandırması tüm aksiyonlarını devre dışı bırakıyordu. Ama ortalık ileride DeLorean'dan rahatsız olan mutsuz üst yöneticilerin planlarıyla değişecekti. Chevrolet'in şahlanışı.
GM Başkanı Ed Cole, John'u Chevrolet başkanlığına atadığında şirketin mali tablosu ve organizasyon yapısında birçok sorun vardı. Chevrolet içerisinde işler hiç iyi gitmiyordu. John bu aksi gidişin önüne geçilmesi, GM'in amiral gemisini eski şaşalı günlerine geri döndürülmesi için yıllık ikramiyelerle birlikte 600 bin dolar üzerinde bir maaşla işbaşı yapmıştı. Yeni model Camaro 1970 model yılı için çıkartılması planlanmıştı. Ancak hızlı programın gerisinde kalmıştı. Chevrolet Corvette ve Nova'nın üretim kalitesindeki çok büyük problemlerini gidermek için revizyonlara bir türlü başlanılmamıştı. 1954 yılında piyasaya sürülen Corvette Corvair'ın kötü reklamasyonu nedeniyle aracın satışları tabiri caizse yerlerdeydi. 1965 ve 1969 yılları arasında toplam 6.7 milyon adet farklı Chevrolet modeli motor bağlantılarındaki farklı hatalardan dolayı piyasadan toplatılmak zorunda kalınmıştı. Ağır bir yükün altına giren John'un ilk işi Camaro'nun piyasaya sürülmesini geciktirmek, Corvette ve Nova'daki kalite problemlerini hızlıca çözmek için Chevrolet'in seri üretim hattında köklü değişiklikler yapmaktı. John'un kısa zamanda otoriter yönetim şekli 1971 yılında Chevrolet modellerinin 3 milyondan fazla satışıyla eski rekorları bir bir egale edecekti. DeLorean yönetimindeki Chevrolet bölümü tek başına neredeyse tüm Ford Company'nin piyasadaki satış rakamlarıyla eşleşir hale gelmişti. Chevrolet Motor Company'de büyük isyan. Chevrolet Motors'un çok güvendiği bir başka model olan Chevrolet Vega, John'un göreve başlamadan hemen önce Büyük Başkan Ed Cole, modelin Chevrolet şirketinde tasarlanması ve üretilmesi için talimat vermişti. Ağustos 1970'teki bir Motor Trend röportajında John DeLorean, Vega'nın Chevrolet tarafından şimdiye kadar üretilmiş en kaliteli ürün olacak demeci oldukça iddialı bir mesajdı. Aslında bu mesajın asıl gerekçesi GM'deki eski kafalı üst yöneticilerin hepsine John net bir ifadeyle meydan okumasıydı. Chevrolet Vega'nın üst kalite bir araç olmasını hedefleyen DeLorean, Vega'nın montaj hattına düzinelerce ekstra kalite güvence personeli atamıştı. Üretim hattını denetlemek için çok fazla sayıda denetçi sürekli olarak üretim proseslerini denetliyor, daha yüksek standartlı üretimin yapılması için tüm raporlar anlık olarak üst yönetime sunuluyordu. Üretilen ilk 2000 araba sıcağı sıcağına zorlu yollarda günlerce test edilmişti. John'un kişisel ünü ve ihtirası 1971 yılında üretim bandından indirilen Chevrolet Vega'ların Amerikan pazarını anında domine etmesini sağlayacaktı.
Tarihler 1972 yılına gelindiğinde General Motors montaj bölümü, Chevrolet, Lordstown montaj tesisi ve bitişiğindeki Fisher gövde tesisi birleştirme kararı alındı. Bu birleşmenin asıl amacı maliyetleri düşürmekti. GM üst yönetimi bu işten kar edeceğini sanarken bir felakete sürükleneceğinin farkında değildi. Vega modelinin inşasında görev alan, çoğu kalite güvence personeli olan 800'den fazla kişi işten çıkartılmıştı. Bu durum işçilerin kasıtlı olarak hattı yavaşlatmalarına, araçlar seri hatta ilerlerken bilerek eksik montaj yapmalarına, yani montaj hattı vandalizmine yol açmıştı. Tamamlanmamış ve çoğunlukla eksik parçalarla üretim bandından indirilen Chevrolet Vega'lar kısa süre sonra müşteri şikayetleri nedeniyle fabrika stok alanlarını dolduracaktı. Büyük bir isyanın içerisinde debelleşen John DeLorean daha fazla zaman ve maliyet harcayarak Chevrolet Vega'ların sorunlarıyla mücadele etmek zorunda kalacaktı. Üstesinden bir türlü gelinmeyen muhalif işçilerin bir aylık görevi bardağı taşıran son damla olmuştu. Ancak Vega modellerinin arkasında kapı gibi duran John'un Amerikalılara aşıladığı güven nedeniyle yoğun bir talep artarak devam ediyordu. 1973 yılının ikinci çeyreğinde Vega satışları 369 bin seviyelerine çıkmışken bu sayı o yılın son çeyreğinde gelindiğinde 1 milyonuncu Chevrolet Vega'nın üretim bandından inmesiyle sonuçlanacaktı. John DeLorean Chevrolet'i son anda ipten almıştı. Yol ayrımı. 1972 DeLorean, General Motors'un otomobil ve kamyon üretiminden sorumlu başkan yardımcılığına atanmış ve sonunda GM başkanlığına yükselişi kaçınılmaz görünüyordu. 1973 yılında 400 bine yakın Chevrolet Vega satılmış ve 1 milyonuncu araç üretim bandından inmeye hazırlanıyordu. Kurum içerisindeki genç, asi ve başarılı adamın önünü kesmek isteyen statüko, DeLorean'ı bu sefer alaşağı etmeyi başaracaktı. John DeLorean 2 Nisan 1973 yılında şirketin kusurlarını vurgulayan, alalen yöneticileri ifşa eden bir basın konuşması yapması tüm dengeleri alt üst etmişti. General Motors'tan sürpriz bir şekilde ayrıldığını duyuran John DeLorean üst yönetimin dumuruna uğramıştı. Her kim istifa ettiğini söylese de kapı dışarı edilmişti. 1979 tarihli bir teşhir kitabında fikirlerinin nasıl göz ardı edildiğini şu sözlerle anlatacaktı. Sizin parlak fikirleriniz General Motors'ta önemli değildir. Önemli olan tepenizdeki kişilerin sizi ne kadar anlayabildiğidir. General Motors sadece açık bir günde görülebilir.
John şirketten ayrılmadan önce Volkswagen ve Japonya'dan gelen ithal arabalar Amerikan pazarını domine ediyordu. Yeterince ekonomik olmayan ve yakıt verimliliği yüksek otomobiller üreten General Motors, daha çevreci arabalar ortaya çıkarma konusundaki isteksizliği yüzünden John DeLorean General Motors yönetimiyle kafa kafaya gelmişti. Petrol kriziyle başlayan yeni otomobil trendine uyum sağlamanın önemini her toplantıda belirtilen John'un realistik yaklaşımı General Motors'un kemik kadrosunda karşılık bulmamıştı. İlerleyen süreç General Motors'un Amerika'da büyük kan kaybıyla sonuçlanacaktı. General Motors her türlü imkana sahip olan, Amerika'nın neredeyse tüm otomobil markalarını içerisinde barındıran devasa bir şirketti. John'un General Motors'tan ayrılmasının bir diğer sebebi kendisine imkan verilmeyen, ekonomik, gösterişli ve her kesime hitap edebilecek bir otomobil ortaya çıkartmak için kendi araba şirketini kurmak istemesiydi. Kendi ayakları üzerinde her adımını kendi yönettiği şirketini bir otomobil markasına yakışabilecek en güzel isimlerden birisi olan soyadını yani DeLorean'ı kullanarak başarılı bir girişime kalkışarak imkansızı başaracaktı.